Hırsızlık olaylarına karşılık yapmamız gereken şeyler. Daha duyarlı hale gelmeniz için, bilgilenmeniz için arkadaşlar.
Merhaba beyefendi. Hırsızlıkla ilgili broşür dağıtıyoruz bilgilendirme amaçlı. Adresinizden ayrıldığınızda, işte bakkala ekmek almaya gittiğinizde, işte ya da hayvanınızı gezdirme amaçlı çıktığınızda kapınızı mutlaka kilitliyorsunuz. Bir de adresinize gelen şahısları öğrenmeden, kim o demeden içeri almıyorsunuz. Bu konuda bilgilendirme yapıyoruz.
Tamam.
Yani ekmek almaya dahi gitseniz evinizden apartmanınıza çıktığınız zaman komşularınıza falan da bu şekilde bilgi verip yani evden çıktığımız zaman da kapının üstünü de altını da kilitleyelim. Tamam. İyi günler, biz teşekkür ederiz.
Kapınız çaldığında gelen kişinin kim olduğunu anlamadan kapıyı hiçbir şekilde açmıyoruz.
Evet.
Bir de apartmanınızda güvenlikli olmasını istiyoruz. Kamera taktırmanızı istiyoruz. Bu tür bilgilendirmeler var broşürümüzde. Bunu okursanız sizin faydanız olacaktır.
Tamam, sağ ol. Teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Komşularınıza falan da bunu bilgi veriyorsunuz. Evlerden çıktıkları zaman mesela yakın bir bakkal var, bakkala ekmek almaya gidecek.
Evet.
Ekmek almaya gitse dahi kapıyı çekip çıkmayacak. Kapının üstünü ve altını kilitlerini kilitliyoruz mutlaka.
İyice kilitliyoruz.
Tabii.
Evet.
Komşularınıza, apartmana, komple herkese bunu böyle bu şekilde anlatıyorsunuz.
Evet.
Evden hırsızların önüne geçmek için kapılarını kesinlikle çekip çıkmıyorlar. Kapılarımızı altında üstünde kilitliyoruz.
Tamam abicim, teşekkürler.
Ha, güvenlik kamera sistemimiz yoksa eğer komşularınızla falan apartmanınızda, diğer komşularınıza da söyleyin, apartmanlara da söyleyin.
Şimdi bizim lafınız geçti. Bizim mahallede şey yok şimdi. Kamera türü bir şey yok ama ben en azından uyarırım kendilerini.
Şimdi bakın. Bakın hep devlet yapmayacak bunu. Binanız var, doğru mu?
Var.
Binada güvenlik kameranız var mı?
Orada yok şu an.
Ha, şimdi sizin olduğunuz binada var mı?
Eski olduğu için. Şu an bizim orada yok.
Kaç daire var?
5.
5 daire. Adam başı 500 lira vermiş olsanız bunların önüne geçersiniz.
Kamera takılı.
Güvenlik kamerası olduğu zaman evden hırsızlıkları %90 oranında engeller. Hırsızlar güvenlik kamerası olan binalara genellikle girmezler. Bu şekilde komşularınıza söylüyorsunuz, kapılarını kimse çekip çıkmıyor.
Anladım.
Mesela dış kapılar genelde açık oluyor.
Evet.
Veya zile basılıyor. Zile basıldığı zaman kim o demeden veya kimin olduğunu bilmeden kapı direkt aşağıdan açılıyor.
Evet.
Kapıyı çekip çıkan komşularınız olduğu zaman da bu evden hırsızlıklar genelde dil düşürme tabir edilen bir şey var. Ellerinde bir aparat var. Onunla kapının dilini düşürüp kapıyı açarlar çekip çıktığınız zaman.
Hmm.
Bunların önüne geçmek için bunları dağıtıyoruz. Vatandaşımızı bilgilendirmek için. Bu şekilde biz size söylüyoruz. Siz de komşularınıza yayarsanız hırsızlıkların önüne geçmiş oluruz.
Tabii ki. Tabii ki abicim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.
Kolay gelsin.
Ne diyeceğim?
Kapımızı kilitleyelim. Buyurun.
Kilitleyin kapılarınızı falan diye.
Buyurun. Evden hırsızlara karşı. Hırsızlara karşı abiler. Kapımızı çıksak kapımızı kilitleyelim.
Kilitleyelim.
Komşularınıza falan bir okuyun, tedbirlerinizi alın diye bunları dağıtıyoruz. Evden dışarı çıktığınız zaman kapınızı kilitler misiniz?
Tabii ki kilitlerim.
Şimdi apartman dairesinde oturuyorsunuz, doğru mu? Şimdi bu broşürleri komşularımıza da dağıtıyoruz. Evden en kısa bir bakkal var mesela diyelim. 5 dakika gidip geleceksiniz. 5 dakika evden daha çıksak dahi kapımızı kesinlikle çekip çıkmıyoruz. Varsa üstümüzde altında kilitlerini kilitliyoruz. Tamam.
Bir de binada zile basıldığı zaman kim o deyip teyit etmeden kapıyı açmayalım. Çok karşılaşıyoruz bununla. Zile basıldığı anda hiç kim olduğu dediğini bakılmadan zil açılıyor. Hırsızlar bu yöntemle binalara giriyorlar. Onun içine boş bir evleri, kapısı kilitli olmayan evlere girip hırsızlık yapıyorlar. Bu konuda biraz duyarlı olursak bu hırsızlık olayını hep beraber çözmüş oluruz.
Bunu vatandaşımızın görebileceği şu arka tarafa bir yere asıyoruz.
Tamam.
Vatandaşımız artık bu olan olaylara karşı biraz duyarlı olsun.
Peki.